Hoş geldiniz diyorum. Hakikaten bu güzel bir etkinlikti. otuz yedi sene önce Şavşat Lisesi'nde hepimiz ayrıldık. Ülkenin bir yerine dağıldık gittik. Ancak ancak yeni yeni kendimize gelerek toparlanmaya başladık. Bu ilk toplantı belki beklediğimiz sayıyı yakalayamadık ama bu hakikaten çok önemliydi. Bu bir ilkti. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Biz sürekli buradayız. Ee, ben sürekli buradayım, Gündüz sürekli burada. Benim gibi çok arkadaş buradadır. Ee, bunu daha çoğaltarak yapmaya devam edeceğiz. Ee, bundan sonra belki daha küçük gruplar olabilir, belki daha büyük büyük gruplar olabilir, belki başka bir alanlarda olabilir. Ee, bu buluşmaları gerçekleştireceğiz. Bu bizim için önemlidir. Çocuklarımız için önemlidir. Ee, bunların kaynaşması için bir nedendir. Ee, bu arada işte Hüsnü Şen arkadaşımız e, şimdi sahneye geldi. Ee, sözü de buna vermek istiyorum. Bakalım bize ne söyleyecek, kendi önce bir konuşma yapsın. Ve şunu da önermek istiyorum. Herkes lütfen aklından geçen, fikrinden geçen bir önerisi var ise lütfen onları bize paylaşsınlar. Herkes fikirlerini, görüşlerini burada paylaşırsa çok memnun olacağız. Şimdi hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben de Mustafa'ya özellikle ve öncelikle Mustafa'ya teşekkür ediyorum. Şu organizasyonun oluşabilmesi için bile çok mesai harcadığına tanık olduk hepimiz. Çok teşekkürler Mustafa. Yani ön, ön, ön ayak oldun, öncülük yaptın, var olasın, bizi bir araya getirdin. Biz yıllardır farklı coğrafya, yani aynı coğrafyanın evladı olarak farklı coğrafyalarda yaşamak zorunda kaldık. Ama buradan hiç kopmadık. Kalben hep buradaydık. Fırsat buldukça da Şavşat'a döndük. Bugün otuz yedi yıl mı olmuş? otuz yedi yıl sonra tekrar birlikte olabilmenin kıvancını yaşıyorum.
otuz yedi oldu, evet.
Hepinizi ayrı ayrı çok özlemişim. İyi ki varsınız ve buradasınız. Bu arada bize mekanını açan saygıdeğer büyüğümüz Elfaz Topçu değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Evet.
Elfaz Topçu hocamıza çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi burada ağırladığınız için iyi ki varsınız. Şavşat'a böyle mekanlar çokça lazım. Aynı şekilde yine Gündüz arkadaşımızın da e, böyle güzel bir mekanı var. Fırsat olursa orada da toplanır, toplanırız yine. E, arkadaşlar ben isterim ki böyle hepiniz duygularınızı bugün burada olan bütün arkadaşlar şöyle üç beş kelimeyle işte ifade etsin. Ben burada olmaktan çok mutluyum. Biraz sonra kendisi burada olacaktı ama bugün misafirleri var. Metin Temiz arkadaşımın e, sözü ve bestesi kendisine ait olan bir eserle ben de renk katmak istiyorum sizlerin duygularına. Ama hemen halvadan devam edelim.
Havladan devam etsin. Evet.
Haydi bakalım.
Ben yemek istedim.
Havacığım duygularını alalım. Hepimiz
E, tabii ki çok mutluyum. otuz yedi yıl sonra Şavşat'ta arkadaşlarımla olmak büyük gurur verici.
müthiş bir duygu.
Ama ondan önce ben bir şey söylemek istiyorum. Ee, ben ortaokula ilk adımımı attığımda e, tabii ki hepimiz çok zor şartlarda okuduk biliyorum. Hepimiz aynı şartlarda yaşadık. Ben kendi velimi kendim bulmuştum ve benim velim Elfaz Bey'di, Elfaz Topçu'ydu. E, liseyi bitirene kadar hep e, Elfaz Bey oldu benim velim. Şimdi tekrar otuz yedi yıl sonra Elfaz Bey'in mekanında olmaktan gurur duydum ayrıca. Ee, arkadaşlarımla olmaktan gurur duydum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Umarım bundan sonraki buluşmalarımızda daha çok, daha kalabalık, daha bir dostluk ve e, sevgi çerçevesinde bir arada oluruz. Birbirimize daha çok kenetleniriz.
İnşallah pandemi de biter.
Çünkü e, geçmiş geleceğimizdir diye düşünüyorum. Geçmiş olmayanın geleceği olmaz. Biz geçmişimize çok iyi sarılmamız gerekiyor. Ne varsa yine eski dostluklarda var diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Sırada
Ee, burada olmaktan ve arkadaşlarımla birlikte olmaktan çok mutluyum.
Sevgi.
Devamını ve sürekliliğini diliyorum. Evet.
İsmini alsaydık bari.
Öyle geçti.
Kim olduğunu tanıtır mısın?
Ben Sevgi Altun.
Kurudere köyünden Yavuz kızı.
Herhalde yeterlidir.
Ve yediden masanın yine sıra gelecek.
Yok, ben geçtim sıramı sandım.
Evet.
Ben
Sıra sırayla.
konuşmak ya ben de yani az olmamıza rağmen güzeldi.
Konuşmak istemeyen konuşmasın canım.
Daha çok beklentimiz vardı. kırk falanlardan başlamıştık ama ya bu kadar da güzeldi. Bu kadar da şeydi. Belki ilk olduğu için seneye insanlar bunu duyacak.
Gönül.
Daha bir akın şey yapacağız yani ama güzel. Ben çok memnun oldum hepimizden bir arada olmasına. Ayla, yani İstanbul'da buluşuyorduk, bir grup şey yapıyorduk.
Evet, ben,
Yine de bir ara, biz bunlara alışığız.
Evet.
Ama bu sefer Şavşat'takiler olmuyor. Şavşat'takiler olunca İstanbul'dakiler kalıyor. Onun için aylarca görmek çok <laughs> bu sene güzel oluyor.
evet, ben de çok memnun oldum. Çok mutluyum sizlerle birlikte olmaktan. Umarım devamlı olur böyle. Çok mutluyum.
İsmini alalım.
Ayla Ertekin.
Tanımayanlar da olabilir. Evet.
Şimdi Mesut Topçu, e, öncelikle ben bayan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Çünkü bayan arkadaşlar daha fazla gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
E, ben yönetimlerde olsun, etkinliklerde olsun bayanların her zaman ön planda olmasını çok isteyen biriyim. Yani bundan çok mutluluk duyuyorum. E, eşlerimizle katılmalıyız, çocuklarımızla katılmalıyız. E, biz buraya geliyoruz, biz buraları bırakmıyoruz ama maalesef çocuklarımız gelmiyor. Biz burada tatil yaparken onlar Bodrum'a gidiyor, Antalya'ya gidiyor. Onları da buraya getirmemiz lazım. Güzellikleri göstermemiz lazım.
E, amcam Elfaz Topçu, Gündüz arkadaşımız, Yener arkadaşımız Şavşat'a çok büyük şeyler kazandırdılar. Bunlar bizim için yani yer arama sorunumuz yok. Nereye gitse kendi evimiz gibi. Bugün Gündüz Bey'e de gitseydik bizi ağırlayacaktı, Elfaz Bey de ağırladı, Yener de ağırlayacaktı. Bu konuda sıkıntımız yok. <clears throat> Bununla gurur duyuyorum ve bizim yani arkadaşlığımız e, apayrı bir olay. Ya dost olduk. Yani birbirimizin acısını paylaşıyoruz, mutluluğunu paylaşıyoruz. Görüşemesek merak ediyoruz, birbirimize soruyoruz.
Biz bir aileyiz artık.
Yani bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Onun için katılanlara çok teşekkür ediyorum. Katılan arkadaşlarım bir dahaki sefer eşlerini, kızlarını, oğullarını getirmesini özellikle rica ediyorum.
Ben Emine Yılmaz Yalçın Caratlıyım. İlk ve ortaokulu Murgul'da okudum. Şavşat'ı, liseyi Şavşat'ta okudum. Çok güzel bir ortamda liseyi bitirdim. Buranın ortamı, arkadaşlığı her yönüyle memleketim de olmasına rağmen çok güzeldi. otuz yedi yıl sonra aynı güzelliği, aynı e, duyguları tekrar yaşamaktan çok mutluyum. Emek veren, değer veren herkese çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel günlerin devamını diliyorum.
Ben Erol Ocaklı. Sizden aslında birkaç dönem öndeyim ama e, yine de böyle bir programı gördüğümde e, hemen işlerim de vardı ama olsun dedim, dostlarla, arkadaşlarla bir araya gelelim. Belki bundan sonra da aynı şekilde devam eder ümidiyle buraya geldim. Çok mutluyum, severek, isteyerek katıldım. Yine böyle bir program yapılırsa bulunmak isterim. Herkese teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Ben Gülçevik. Kocabey'i evliyim. Ee, emekli olup köye yerleşmek çok güzel bir şey ve arkadaşlarla burada buluşmak çok güzel bir şey. Mutluyum. Herkese teşekkür ederim. Bu kadar.
Ben de bir iki kelime söylemek isterim. Böyle bir güzide toplumu müessesemizde ağırlamak bizi son derece mutlu etti. Gelecek yıllarda, diğer zamanlarda sizleri daha kalabalık bir grup olarak bu iş yerimizde ağırlamak isterim ve otuz yedi yıl önceki bir okul arkadaşlığının tekrar bir araya gelmiş olması beni çok mutlu etti. Şavşat'ın insanları birbirlerini severler ama bunu telefonla, uzaktan görüşmelerle yaparlar. Ee, geçmiş yıllarda yakın tarihe kadar pancarcılar düzenledik bu, burada biz. Ben Kültür Turizm Derneği kurucularındanım. Aynı zamanda Festival başlatan gruptanım. Ama oralar bir türlü birkaç yıldır sekteye uğradı. En azından hasret gidermek, güzel anıları paylaşmak için bu türlü toplantılar yapılmasını faydalı görüyorum ve sizleri ben kutluyorum, başarılar diliyorum. Bundan sonraki hayatınızda mutluluklar diliyorum. Teşekkür ederim.
E tabii.
Ben ne anlatayım? <laughs>
Sona kalmak zordur.
Erken
Sona kalmak zordur.
Arkadaşlar, biz burada yerli taş. Ama her biriniz bir yerden.
Biz çay istiyoruz ama
Bu telefon herkeste var.
bu arkadaş da istiyor çay.
Arandığı zaman kayıtlı bile olmazsa sesten hemen anlıyorum ki bu bu kişidir.
Şey, hepsi aynı mı?
Yani o ses tonlarınız hiç kulaktan gitmemiş benim.
Teşekkür ederim. Yok benim değil. Hiç problem yok.
Elfaz Bey'in demin anlattığı gibi Şavşat'ın her türlü kültürel faaliyetini, gelen misafirini, giden misafirini, yani o kadar da ki Şavşat'ı aman bir şeyde aşağı düşürmeyelim, hep yukarıya çıkaralım şeklinde her türlü veriyoruz. Yani Elfaz Bey olsun, ben olayım, işte Zafer Elektronik olsun, Zafer Güngüt olsun, Kültür Derneği'nde yani elimizden gelen her türlü şeyleri yapıyoruz. Bugünkü bu toplantıyı e, yapıp da bizleri burada toplayan e, Mustafa kardeşime çok teşekkür ediyorum. Mustafa da birkaç yıldır yani kendi köyünde olsun, Şavşat'ta olsun çok büyük şeyler yapıyor. E, bu tip şeyler de bizi gerçekten gururlandırıyor. Yani sizlerin e, bu toplantıya katılmanızdan gerçekten çok onurlandım. En kısa zamanda da benim oraya davet ediyorum sizi.
Sana kahvaltıya geliyoruz Gündüz.
İnşallah hep beraber. Ha?
Kahvaltıya geliyoruz Gündüz.
Abi kahvaltıya da gelin, akşamdan sohbete de gelin.
Cuma'ya kadar.
Sizi sizi yaylaya da götüreyim, yaylada da ağırlayayım. Yani bir gün belirleyelim.
Teşekkür ederim. İyi, iyi, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu bir tekliftir Gündüz arkadaşlar.
Ben de
Teşekkür ediyoruz Gündüz.
Ben de.
Teşekkürü gele geldiği zaman edeceksin.
Valla Cuma günü yolcuyuz.
Gelmedi mi teşekkür değil o.
Cuma'ya kadar olursa seve seve katılırım.
Çok değerli dostlarım, gerçekten çok zor bir süreçten geçiyoruz.
Evet.
Dayanışma, beraberlik, birlik, bu çok güzel bir şey. Ben de Elfaz Hocam'ın dediği gibi daim olmasını diliyorum. Hepinizin duygularını paylaşıyorum. Bu arada Bir de Fatma hocamızın e, Sarı Güzeli, e, Mustafa Bilir hocamızın Aşık Obalı'nın bestelediği e, iki eserde hep birlikte okuyalım. Finali de bugün böyle bitirmiş olalım. Metin Temiz'in eseriyle, Fatma hocamın eseriyle naçizane e, bir buçuk aydır köydeyim. İlk defa sazı elime alıyorum. Yani bu biliyorsunuz enstrüman çalanlar bilirler. Siz bunu bir gün bıraktınız mı o size bir yıllık küser. Ne, ne çıkarsa bahtıma.